Vatandaşların gerçek gündeminde ne var efendim? Onu araştırıyoruz.
Şu anda ben kendimden yola çıkarsam vatandaşların gerçek gündemi günlük ne yiyip ne içebiliriz? Mutfak.
Ki neden mutfak abi?
Neden mutfak? Bence ben şöyle düşünüyorum. Bir ülkenin ekonomisi bir ailenin mutfağının ekonomisiyle eşdeğerdir. Eğer bir aile geçinemiyorsa, aldığı maaş yetmiyorsa, çoruna çocuğuna kışlık veya yazlık bir şeyler alamıyorsa, temel ihtiyaçlarını göremiyorsa demek ki ülkenin ekonomisi de o kadar kötüdür bence.
Peki efendim, şimdi sizle beraber birçok vatandaş zaten ekonomiden dem vuruyor.
Evet.
Doğru. Ekonomide bir kötüye gidişat var.
Hı.
Bunu kabullenmek lazım aslında.
Evet. Evet.
Ama iktidar tarafına baktığımız zaman ekonominin pek kötüye gittiği yönünde bir şey göremiyoruz. Hatta tam tersini. Orada ekonomi çok daha iyi. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ben şimdi iktidarın hangi pencereden baktığını anlamıyorum. Neden dersen 2 ay öncesine en doğal besin yumurtadan bahsedeyim. 13 liralık yumurta olmuş 28 lira. Ben şunu düşünüyorum. Ne düşünüyorum? Onlar halkın içine inemedikleri için böyle bir yorum yaptıklarını düşünüyorum. Halkın içine daha çok inmeleri lazım. Halkın sıkıntılarını dinlemeleri lazım. Ha, dinlemediği şekilde gitgide her gün, her ay, her yıl iktidarın bence ne kadar güçlü desem de gitgide zayıfladığını düşünüyorum. Yani gidişat toplum için de iyi değil, iktidar için de iyi değil. Yani bir 18-20 yıldır hükümette olan bir ülkede insanların daha rahat beslenip daha rahat ihtiyaçlarını görmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar 2800 liraya 1300 lira ev kirası verecek. 1300 liranın içinde elektriği suyu 1600 lira kalacak 1200 lira. O 1200 lira zaten mutfak 1200 lira. Yani çocuğuna kışlık ayakkabı alamayacak, yazlık terlik alamayacak. Yani şunu söylüyorum, İran'dan insanlar buraya tatile geliyor. İran'dan. Benim halkım, bizim halkımız Kepez'in üstünden gidip bir yere tatile gidemiyor. Yani Türk halkı bunu hak etmiyor. Neden hak etmiyor? Türk halkı ne mutlu Türk'üm diye ne diyoruz ilk başta. Devlet düşmanı değiliz. Ülkemizi çok seviyoruz. Yorum yaptıkça her şeyin güzelleşeceğine inanıyorum ben. Yorum yapmayan insanlarımızın yüzünden bu halde olduğumuzu düşünüyorum. Bir de şu var, bana dokunmayan bin yılan yaşasın olayı var bu ülkede. Bugün karnını doyuran sokakta aç olanı düşünmüyor. Evinde kedisini besleyen sokaktaki kediyi köpeği düşünmüyor. Böyle bir hale geldik. Bence Müslüman alemi gerçekten gerçekten elhamdülillah Müslümanım diyen insanlar bence bu şekilde düşünmemesi lazım. Çünkü bir tane daha Türkiye yok. Ben şuna inanıyorum. Yani bir filmden önce Reklamlar izlenir biliyorsunuz. Sinemaya gittiğiniz zaman reklamı izlersiniz. Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de her tarafta filmi izledik. Reklamı gördük. Acaba film bize mi geliyor? Bizim en büyük korkumuz bu. Biz bunu yaşamayalım istiyoruz. Biz yukarıda bu ülkeyi yöneten insanlara çok güveniyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanı baba demektir. Baba nedir? Bir ailenin geçimini sağlar. Bir ailenin daha iyi şekilde yaşamasını için elinden geleni yapar. Ben hala Cumhurbaşkanımıza güveniyorum. Ama çevresindeki insanların gerektiğince Cumhurbaşkanımızı toplumun ne halde olduğu hakkında bilgilendirmekte zayıf olduğunu düşünüyorum. Bu sıkıntı var. Yüreği çok iyi. Bence yüreği, çevre, evet.
Çevresi
Erbakan'ı nasıl çevresi götürdü? Çevresine çok dikkat etsin lütfen. Ben Cumhurbaşkanımıza çok güveniyorum. Ha, ben tehlikeli bir parti başkanı görmüyorum bu ülkede. Herkes bu ülke için mücadele etmeye çalışıyor. Niye bir Türkiye enflasyon %5 olmasın? Önemli olan 2800 lira olması değil. Önemli olan fiyat artışlarının kesilmesi, durdurulması. Bizim en büyük sıkıntımız o zamlar.
2021 geldi. Gelir gelmez zaten %25'e varan zamlar yapılmaya başladı.
Tabii her şeye %25. Yani ben bak hayatta alkol kullanmıyorum. Biraz önce muhabbet ediyorlar. Biraya %25 zam gelmiş. Düşün, yumurtaya %25. 10 liraya aldığın tuvalet kağıdı olmuş 28 lira. Yani bu halk bir yere gidemez bu şekilde. Ben yine de diyorum, Cumhurbaşkanımıza çok güveniyorum. Benim tek isteğim, seviyoruz da duruşuyla, şeyle, tek isteğim ekonomiyi daha düzgün yönetecek insanlara teslim etsin. Artı etrafındaki insanlar, kendisi inemiyorsa etrafındaki insanlar toplumun içine insin, toplumun sıkıntılarıyla uğraşsınlar. Toplum çok sıkıntıda şu anda.
Şöyle abi, vatandaşın bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine, bizzat kendisine söyledi.
Evet. Evet.
Evimize ekmek götüremiyoruz dedi.
Evet.
Sanırım dolmuş şoförüydü bu vatandaş.
Evet.
O da abartma dedi. Bana abartı geliyor dedi. Şu anda evine ekmek götüremeyen mi var Türkiye'de dedi.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında inanmıyor bu tarz şeylere.
Ya neden inanmıyor? Şöyle inanmıyor. Biraz önce de dedim ya, halkın içine inmesi lazım. Bizde Cumhurbaşkanımızı sevmeyecek insan yok. Biz ne isteriz biliyor musun? A partili, B partili, C partili bizim için önemli değil. Önemli olan toplumu için, halkı için iyi şeyler yapan insanları istiyoruz. Ben de yapabileceğine inanıyorum. Neden inanıyorum? Bakıyorsun 18 yıl içerisinde sosyal haklar, işsizlik parası, yaşlı maaşı, annesine bakan maaşı, dul maaşı yoktu. Hepsi geldi. Getirdi değil mi? Böyle bir sistem yarattı. Daha iyisini yapabilir. Çünkü o vizyon var. Çünkü o vizyon var.
Bir durum var abi, son yıllarda yapılan bağımsız anketlere baktığımız zaman AK Parti'nin fazlasıyla kan kaybettiği gözlemleniyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani siz bir vatandaş olarak bugün bir seçim olsa oyunuzun rengi ne olur?
Şöyle söyleyeyim size. Ben kendi ilk başta sorduğunuz soru, ilk sorunuz neydi? Ben mutfağımdan bahsettim.
Gündeminizde ne var?
Mutfağımdan bahsettim. Ben evde iki tane oğlum var. Ben oğlumla yaşıyorum. Ben iki tane oğlumu mücadele ettiğim halde besleyemiyorsam, ihtiyaçlarını göremiyorsam şu anki partiye, ülkeyi yöneten partiye niye oy vereyim? Yani kısacası o. Kısacası o. Yani tamam, biraz önce de bahsettik. Vizyonu iyi, çok güzel şeyler yaptı ama bu ülkede en öndeki problem Ekonomi. Bireylerin, ailelerin mutfağına inecek. O mutfakta insanlar inan ki ne yapıyordu biliyor musun? 2 sene önceye kadar insanlar devamlı kahvaltı yapıyordu. Bir şey alıp pişiremiyordu. Şimdi kahvaltılık ürünü de alamaz oldu. Yani bu çok büyük bir problem. Çok büyük problem. Ben üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Ya bir Türk halkının bu şekilde yaşaması benim gücüme gidiyor. Niye gücüme? Türküz ya. Türk ya. Adı üstünde Türk demek ne demek? Benim 2 tane dedem Osmanlı'da, hatta onun babaları Paşa Osmanlı'da, hepsi orada vefat etti savaşta. Ben bakıyorum, biz o ortaokul okuduk, lise okuduk. Hükümetlerden hiçbir bize bir artı not olmadı. Dedi, demedi yani sizin dedeleriniz şehit olmuş, size 3 puan fazla vereyim. Ama ne oluyor? Adam olan polis okuluna giriyor. Adam olan bilmem neye giriyor. Yani istediğimiz demokratik bir ülke, eşit haklar. Ama buna da inanıyorum yani. Bakın şöyle söyleyeyim sana. Muhalefet bağırıyor, çağırıyor. Ama şu anda muhalefette bu ülkeyi yönetecek bir kişi yok. A'ya bakıyorsun PKK ile kol kola yürüyor. B'ye bakıyorsun konuştuğu üslubu yanlış. Yani ben yine çıkışın Tayyip Erdoğan'ın olduğunu düşünüyorum. Ama çevresindeki bürokratlarını çok iyi seçmesi lazım. Bürokratlarda sıkıntı var. Nasıl Osmanlı zamanında padişah döneminde toplumun içine insanlar gönderildi.
Kötünün iyisi mi diyorsunuz abi AK Parti için?
Tabii kötünün iyisi. Bundan sonra gelecek olan zaten bu ülkeyi şöyle söyleyeyim sana düzeltebileceğine inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Şundan inanmıyorum. Çok uzun zaman gerekir. Ama var olanla düzeltmek daha iyi değil mi?
18 yıldır iktidar abi. Hani düzelmiş olması lazım değil miydi?
Ama işte düzelmiyor. İşte demek istediğim şu. Tayyip Erdoğan'ın yani yaptıkları gerçekten güzel şeyler var. Ama etrafındaki bürokratları toplumun içine göndereceksin insanları ya. Toplumun içine göndereceksin. Toplumla iç içe olmayan bir hükümet kaybetmeye mahkumdur.
Abi başkanlık sisteminin getirdikleri bunlar bence.
Ya başkanlık sistemi şöyle...
Daha önce daha bir şeydi, halkı daha yakındı yani iktidar.
Ya tabii öyle. Şimdi şöyle söylüyorsun. 25 sene çalışıyorsun, emekli olsun. Yani bir <laughs> emekli maaşı bir asgari ücrete denk gelmiyorsa bu ülkede, bir emekli ayakkabı boyuyorsa, bir emekli yolda yol kenarı süpürüyorsa, yani başka diyecek bir şey var mı buna? Yani emeklinin yapacağı şey nedir? Çorunla, çocuğunla, torununla zaman geçirecek. 30 senenin verdiği yorgunluğu onlarla alacak. Torunu bir ayakkabı istediği zaman korkmayacak. Elini cebine atacak. Bunları yapamadıktan sonra yani bu ülkede bir şey olmaz. Yani
Şöyle bir durum var abi. Siz şimdi bir takım sıkıntılardan bahsediyorsunuz ya.
evet.
Yani malum parti, AK Parti iktidar.
Evet.
Bu şekilde halinden şikayetçi olan vatandaşlara nankör gözüyle bakıyor. Yani bunu daha önce çok gördük. Nankör diyorlar.
Nasıl? Yani şu duruma ses çıkarmayana mı diyorsun?
Evet, ses çıkardığınız zaman nankör diyorlar. İşte vatan haini diyorlar, ötekileştiriyorlar.
Olmaz. Neden olmaz biliyor musun? Bir ülke, bırak bir ülke ne olursa olsun eleştirildikçe güzelleşir. No, sistem bu. Eleştireceksin ki senin eleştirdiğin durumu, işte önemli olan biraz önce dedim ki yukarıdaki bir numaraya Bunu iletecek insanlarda sıkıntı olmayacak. Sıkıntı burada, iletişim sıkıntısı var. Eleştireceksin, tabii eleştireceksin. Eleştirdikçe mesela sen bir arkadaşını eleştirirsen sen en iyi dostun demektir. Eleştirmezsen yanlışını dersin ki o çok iyi, sen onun düşmanısın. Ama biz eleştiriyoruz, tamam güzel ama bu eleştiriler ne kadar Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza iletiliyor? Bu önemli olan sıkıntı burada işte.
Belki sesiniz duyulur abi.
Ya inşallah duyulur. Bakın biz hiçbir sistemin şeyi değiliz, kölesi değiliz. Ne AKP'nin ne CHP'nin. Tabii biz neyiz? Türk milletiyiz. Bizim eleştirilerimiz sadece Türk toplumunun daha iyi yaşaması içindir. Yoksa şöyle söyleyeyim sana, belki 18 yıl önce CHP gelse nasıl olacaktı? Bir de öyle düşün yani. Daha mı iyi olacaktı? Belki daha kötü, tartışılır, tartışılır.
Tartışılır.
Ama şu anda 18 senelik bir ülkenin başında olan bir hükümet, inan ki halkın içine inmesi lazım. Halkın problemleri büyük. Yani ev kirası, hele pandemi döneminde ya eleştirmiyor muyuz? Geçen yıl 3 ay eve 3 ay eve biz kapandık. İki oğlum ve ben. Hiç kimse benim kapımı çalmadı. Devletten hiçbir kişi benim kapımı çalmadı. Ama 3 erkek, üçümüz de bu askeri ben yaptım. Bir oğlum geçen sene yaptı. Diğer oğlum da şimdi gidecek. 3 tane asker veriyorum. Ben bu ülkeye 3 asker veriyorum. En azından benim kapımı muhtar devletin adamı. En azından gelip bir çalması lazım. Ya siz ne yapıyorsunuz? Tabii o gelecek ki ben diyeceğim ulan bu ülke değil mi? Benim gibi milyonlarca insan var.
Çocuklarınızdan bahsediyorsunuz abi.
Evet.
Ben genelde çocuklarınızın yaşındaki insanlarla, gençlerle burada konuşuyorum.
Evet. Aha.
Birçoğu imkanı olsa yurt dışına gideceğini söylüyor. Hatta araştırmalar da bunu gösteriyor.
Evet.
Gençlerin %70'i imkan bulursa yurt dışında yaşamayı istiyor. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çocuklarınızın geleceğini bu ülkede nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Vallahi şöyle söyleyeyim size. Bu ülkede üretim olmadığı sürece, fabrikalar olmadığı sürece tabii herkes dışarı kaçacağım diye uğraşır. Şöyle bir olay var. Ben ilk başta açtım ya bir devlet, bir hükümet sistemi ilk aileden başlar diye. Şimdi ben iki tane çocuğumun cumhurbaşkanıyım evde. Şimdi o yola oradan çıkalım. İki çocuğumun cumhurbaşkanıyım. Ben iki çocuğuma eşit davranmazsam, ben iki çocuğumdan birini kayırırsam, iki çocuğum arasında hizipçilik veya başka bir şey çıkarırsam, bu çocuklar ne yapar biliyor musun? Bir gün gelirsin akşam tek başına kalırsın. Hiç kimse kalmaz. Doyurmazsam, ben bu çocuğun önüne bir iş sahası açamazsam, cebine para koyamazsam, bu çocuklar kaçacak kardeşim. Kısacası örneği bu yani. Bu çocuklar kaçacak. Ama bir İslam yaratırız, fabrikalar olur. Çünkü Türkiye çok güzel bir ülke ya. Yani şöyle bakıyorsun, gidiyorsun markete, olmuş etin kilosu 90 lira, 80 lira. Bakıyorsun Sarısu'dan tut, Manavgat Irmağı'na kadar 9 tane akarsu var. 9 tane akarsunun etrafı her tarafı mera. Çevir ya. Besicilik yaptır insanlara orada. Hayvan yetiştir. Hem kendimiz ucuz alalım hem dışarıdaki insanlara satalım. Coğrafyamız çok uygun. Doğusundan tut, batısından tut, şeyden tut. Yani bunları kullanmamız lazım. Üretime girmemiz lazım. Sadece domates, salatalık üretmekle olmaz. Teknolojik olarak da.
İyi beyinler dışarı kaçırmamamız lazım. İyi beyinler bilgisayar üretmesi lazım. Telefon üretmesi lazım. Yani bir kilo domatesi 5 liraya değil de 200 gram telefonu 10 bin liraya satmamız lazım dışarıya. Sistem bu yani. Biz böyle bir ülke istiyoruz ama ben şunu söylüyorum. Giden geleni aratır. Türkiye'de böyle bir sistem var. Giden geleni aratır. Bu bir atasözüdür. Bu adam gittiği zaman daha iyi günler göreceğizin garantisi yok. Şimdi garantisi yok ama gitmezse de iyi olabileceğimizin garantisi yok.
Sonra daha iyi olacağımızın garantisi de yok. Gitmezse de iyi olabileceğimizin garantisi yok.
Ama mecbur bu insan seçildiyse %51'le biz de ne yapacağız? Demokratik bir ülkede saygı duyacağız ve ona sesleneceğiz. Diyeceğiz ki Sayın Cumhurbaşkanı lütfen halkın içine girin. Bizim istediğimiz asgari ücretin 3000 lira olması değil. Marketlerde ve alışveriş merkezleri, her alışveriş merkezinde herkes elini kolunu sallaya sallaya her gün fiyat arttırıyor. Serbest piyasa ekonomisi böyle olmaması lazım. Bu alışla satış arasındaki faturaların kontrol edilmesini rica ediyoruz. En büyük problem burada. Lütfen bunu kontrol etsinler. Ondan sonra ben inanıyorum ülke daha iyiye gidecektir. Giriyorsun A alışveriş merkezine. İnanmazsın, çarşamba günü giriyorsun, sanayi alıyorsun 4.45, perşembe günü 5.45. <laughs> Ya her gün benim maaşıma zam geliyor mu? İşte bunu yukarıdaki insanlar denetlemesi lazım yani. Bunu denetlemezse bu ülkede herkes bağırır, çağırır. Bu ülkede herkes mutsuz olur. Sizin tek göreviniz bu ülkede bizi mutlu etmek. Mutlu etmek. Yani çünkü biz 4 yılda bir oy vererek sizleri mutlu ediyoruz. 5 yılda bir. 5 yıl içinde de siz bizi mutlu edeceksiniz yani. Biz mutsuz olursak 5 yıl sonra siz de mutsuz olursunuz. Biz ülkemizi çok seviyoruz. Yani biraz önce de dedim, gelecek kişiler bundan iyi olacağının garantisi yok. Ama Cumhurbaşkanımızın ben kalbine inanıyorum. Yüreğine inanıyorum. Duruşuna inanıyorum. Ama halkın içerisine insanlar göndermesi lazım. Halkın sorunlarına birebir ilgilenmesi lazım. Çünkü halk ağlıyor. Dedim ya, 2 sene önce sadece kahvaltı yapan insanlar, kahvaltılık alabilen insanlar şimdi kahvaltılığa el süremez oldu. Ne yiyecek bu halk?
Konuşuyoruz. Yani benim için sıkıntı yok ama birçok kişi size tepki de gösterecektir aslında.
Evet. Ya göstersin, göstersin.
Yani ben eminim daha öncedekilerden tecrübe edindiğime göre söylüyorum ben.
Evet, evet göstersin. Ben hakaret etmiyorum.
Şimdi yok yok öyle değil.
Ben gerçekleri konuşuyorum. Evet.
Halinizden aslında şikayetçisiniz ama yine de AK Parti'yi desteklediğinizi söylüyorsunuz. Bu yüzden aslında birçok kişi size kızacaktır.
Ya ben AK Parti'yi destekliyorum demiyorum. Ben diyorum ki duruşuyla şu anda bu ülkeyi yönetebilecek tek kişi. Ama duruşla, şimdi şey var, ben duruyorum değil mi? Sen benim ne kadar iyi kişilikte olduğumu biliyor musun? İşte önemli olan bu. Duruş güzel ama icraat sıkıntılı. Anladınız mı? Yani demek istedim, bir ekonomi sorduğun zaman bana ben mutfağımdan bahsederim. Bireysel olarak benim mutfağım çok iyiyse, arkadaşım mutfağı çok iyiyse, diğerinin mutfağı çok iyiyse, beslenebiliyorsa, kirasını verebiliyorsa sıkıntısız, çoluğuna çocuğun ihtiyacını alabiliyorsa güzeldir. Ülke de güzeldir. Yani Yani ülke de güzel. İşsizlik tabii. İşsizlik en büyük problem. Onu bahsettim zaten. İşsizlik en büyük problem. Ha ben diyorum istihdam yaratacak. Hanımefendi işsiz şöyle söylüyor. Bakın üretim yoksa tükenmeye mahkumsun. Sistem bu. Üretim yoksa ya bitmiş değil. Türkiye bak bizim ülkemiz hükümet. Yani hükümet sorumlu olabilir ama ülke bitmez. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum yani. Şimdi biz nedir bu? Bir şey düşün. 100 yıldır gelen giden bir sürü hükümet oldu. Mesela Özal dönemi. Özal'ı hiç hatırlayan var mı? Yok. Ama Türkiye Türkiye yine. Bayrak, vatan, millet. Önemli olan yine bunları düze sokacak olan konuşan insanlar. Hakaret etmeden. Gerçekten. Ya bir insanın konuşmasını engellediğin zaman ne olur biliyor musun? Ya o insanla irtibata giremezsin yani. İnsanların konuşmasına izin vereceksin.
Şu an birçok gazeteci, meslektaşım içeride abi, tutuklu.
Evet. Evet.
Yani dünyada en çok gazeteci Türkiye'de tutuklu.
Evet. Ya o gazeteciler olayına şimdi şöyle söyleyeyim. O olaya fazla girmek istemiyorum. Neden girmek istemiyorum? Biraz hukuksal bir olay. Biz yüzeysel bakıyoruz. Yüzeysel nasıl bakıyoruz? Televizyondan, gazeteden okuduklarımızla. Yani onu hukukun içindeki olan insanlar daha iyi bilecektir. Tabii ülkenin çıkarlarına olan bazı şeyleri ifşa edenler var. Bizim duyduğumuz ama gerçek midir, yalan mıdır? Biz sadece duyuyoruz. Yani duymakla bilmek arasında çok fark var.
Yani işin diğer yüzü farklı olabilir diyorsun.
Tabii farklı olabilir. Yani ona fazla girmek istemiyorum ama ben şunu düşünüyorum. 20 senedir bu ülkeyi yönetiyorsa ben Cumhurbaşkanımızdan şunu rica ediyorum. İnan ki bu ülkenin %51 oyunu alıyorsan seni 100 kişiden 51 kişi seviyor demektir. Çok az bir kitle değil yani. Çok, çok büyük bir rakam. Yani ne yapması lazım? Şunu yapması lazım. Dediğim gibi insanların mutfağına, insanların içine girmesi lazım. Birebir, birebir, birebir. Bu dediğim gibi alışveriş merkezlerinin denetlenmesi lazım. En büyük ülkede sıkıntı bu. Adam 1000 tane mağaza açmış, 1000 tane mağaza açmış. X mağazasından alıyorsun, 2 tane ürün alıyorsun. 2 ürün 4 lira, raf fiyatıyla fiş fiyatı arasında 2 lira fark var. 2 üründe 2 lira ben fişi böyle yapsam, çöpe atsam beni düşün 10 bin tane mağaza açtım diyor. 10 bin tane mağazada elemanının maaşını, sigortasını, servisini, yemeğini yine benden karşılıyor. Yine benden karşılıyor. Ya yine benden karşılıyor. Yani cebine eline atmıyor. Demiyor ki ya maaşını al demiyor. Yine benden iki üründen 2 lira alan 100 liralık üründen benden 10 lira almış oluyor. 1000 mağazada düşünebiliyor musun? 10 bin mağazada.
İnşallah denetleme gelir bunlara. Gerçekten vatandaş çok şikayetçi. Çok teşekkür ediyorum ben. Çok sağ olun.
Ama tabii gelmesi lazım yani. Gelmesi lazım ya. Şurada insanlar çalışıyor. Bir sürü hangi birinin sigortası var ya? Bunu şikayet üzerine değil. Yönetici devlettir. Şuradan girecek müfettişi. Biri de oradan girecek. Tek tek müşteri gibi ya da iş arar gibi. Ben iş arıyorum. Sigorta yapmıyoruz. Hemen cezasını kesecek. Bu işler böyle yani.